Roblox'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hangi oyundayız Ertuğrul?
Ülke çalma oyunu.
Bugün ülke çalacağız arkadaşlar. Bu oyunlar popüler, en güçlü ülkeleri kendimize geçirmeye çalışacağız. Değil mi Ertuğrul?
Evet. Bu arada sana Erman demiş ki
Abi adamsınız demiş, teşekkürler Hasan, adamsın. Bana diyor ki Ertuğrul, Romanya'yı al. Romanya'yı en dandik ülke yapmışlar. Romanya artık benim. İlk ülkem, hoş geldin Ertuğrul. Savaş başlatma kardeşim. Savaş başlatma bak.
kafam koptu az önce.
Evet, Ertuğrul'un kafası kopuyor. Bu arada Ertuğrul birazcık oynamış. Senin üstün nerede Ertuğrul, senin üstün?
Çapraz.
Ertuğrul birazcık oynadığı için onda bazı ülkeler var. Dükkanını kilitlememiş de kim ne alırsa alsın diyor. Bu arada Romanyalar ücretsizmiş. Hemen bir elmas Romanya'yı da çalayım şuradan. 150 param var. Günlük ödülden 10.000 para veriyordu. Onu da aldık. Artık zenginim. Bir de çark hakkımız varmış.
Abi
Çarkımı çeviriyorum ve bir tane daha hakkım olacak burada. Bakalım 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 bakalım. Bir 10.000 para daha geldi. Çok güzel. Tekrardan çevireceğim. 10.000 paralara ihtiyacımız olabilir. Hadi bakalım.
70.
Hadi bakalım ve bir 10.000 daha geldi. 30.000 paramız oldu. Bu arada Ertuğrul'a bakalım şöyle bir. Romanya, Romanya, Belçika, Malezya.
Ben sana bir iyilik yapıyorum. Bunu alabilirsin.
Almıyorum kardeşim. Ben kendi kendime gelişeceğim. Bu arada Malezya iyiymiş he. Sıkıyorsa Malezya'yı ver.
Tamam.
Yok yok, ben kendi kendime gelişeceğim şimdi.
Takım alalım mı?
Şurada zaten takım olalım tabi Ertuğrul. Oo, bir dakika, Yeni Zelanda'yı alır mıyım şuradan ya? Şu Yeni Zelanda'yı alsam aslında hiç fena olmaz. Yeni Zelanda gel buraya, Yeni Zelanda gel, artık benimsin. Paramı mantıklı kullanmazsam çok çabuk bitebilir. O yüzden düzgün hareket etmem gerekiyor. Amacımız Türkiye'yi almak olsun mu?
Olsun.
Bu arada rebirth atabiliyorum. Atalım mı? Atalım, rebirth atalım. Attım arkadaşlar. Şu an rebirth'ımı attım.
Aa, Türkiye ben aldım. Aldım, Türkiye'yi aldım.
Yemin et. Oo Ertuğrul.
Hayır. Hayır, kaptırdım kaptırdım burada.
Hayır.
Hayır.
Hayır, param yetmiyor.
Hayır.
Çok azıcık daha paraya ihtiyacım var. Hayır.
Hayır.
Ertuğrul, Türkiye'yi nasıl kaptırırız?
Ya burada adam işte aldı.
Aga yapma be. Şimdi Malezya lazım bana arkadaşlar rebirth için. Yunanistan alalım mı? Yunanistan'ı da alalım hadi. Yeni Zelanda'yı da alalım. Malezya, Malezya, Malezya. Sen rebirth atıyor musun?
Bekle şimdi açacağım.
50 milyar para lazımmış. He, o zaman ben şunu bir alayım şöyle. Gel kardeş. Şunu da alalım bir şöyle. Sonra değerli şeyleri bak senin dükkana götürmem gerekebilir rebirth'te gitmesin diye.
Abi sen bendekileri alsana bir.
Rebirth mi atacaksın?
Evet.
Bekle o zaman Ertuğrul. Şu dükkanı bir kilitlemem lazım.
Aynı diğer oyun gibi.
Aynen aynen aynen.
Abi bak sana büyük bir şey daha veriyorum. Bir şey aldım. O da büyük ya.
Oo, Şili'yi almışsın.
Ondan
Sırbistan da var burada. Ben Sırbistan'da bir göndereyim.
bu ne abi, sığmıyor. 8000 TL kazandırıyor. O sende biraz kalsın.
Oha, İspanya'yı nasıl aldın sen?
Benim bir parama baksan zaten anlarsın.
Oha, Ertuğrul'un 2 milyon parası var. Şimdi Ertuğrul sen rebirth atarken ne lazım sana? Yeni Zelanda lazım sana. Bir dakika, Yeni Zelanda bende vardı.
Abi bak Brezilya'da var.
Dur, Yeni Zelanda bulmamız lazım şu anda sana Ertuğrul rebirth atabilmen için.
Yani sana bir sürü kıyak geçmek istiyorum.
Yeni Zelanda bende var aslında. Vereyim mi sana? Gel şu Yeni Zelanda'yı al o zaman, tamam mı?
Şu an Brezilya için kavga ediyorum da.
Brezilya önemli değil oğlum. Brezilya çöp.
Harbi. Arkadaşlara izin ver yap. Bu arada açılıyor. Benzin açıldı.
Tamam, Yeni Zelanda bak şurada. Yeni Zelanda'yı al sen.
Yeni Zelanda bu mu?
Bu bak bu. Onu al, onunla beraber rebirth atacaksın Ertuğrul. Şöyle bir kilitleyeyim ben. Aa,
Arkadaşlara izin ver.
tamam şu an çıkabilirsin. Ama dur, rebirth atmadan senin dükkanındaki şeyleri alayım ben. Aa bir dakika, ben bunu alamıyorum.
Eyvah, benzin açık.
Ben niye bir dakika alamıyorum? Yeni Zelanda'm yine gitti. Şunu satmam lazım. Şunu sat sat sat. Yunanistan'ı sat.
<laughs>
Satmam lazım. Ertuğrul base atma sakın. Yeni Zelanda'ya yetişemiyorum. Hayır. Hayır, Yeni Zelanda gel buraya gitme. Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'yı son anda aldım. Oh be. Bir tane daha Yeni Zelanda alalım da şöyle tamam.
Hadi al bendekileri.
İtalya. Ama yer yok. Neyse şu an durduracağım. Ertuğrul'un eşyalarını almam için şu an üstümdeki az para kazandıran ülkeleri satmam gerekiyor. Romanyalar. Sizle vedalaşmamız gerekiyor. Kusura bakmayın. Beni buralara sizler getirdiniz.
Sen benimkilerle biraz gelişmene izin veriyorum ben.
Allah razı olsun Ertuğrul. Bekle ama şu an biraz yer açtım. Şu üstümü bir kilitleyeyim. Şurada Litvanya falan yok ya. Türkiye'yi nasıl kaçırdık Ertuğrul biz ya? Vallahi olacak şey değil.
Türkiye'yi kaçırmış olabiliriz ama çalabiliriz yine de.
Evet. Oo, Endonezya'ya bak. Alsam mı bunu? Tamam şu an almayacağım. Şu an rebirth atacağım ben ya. Malezya lazım. Bir dakika, Malezya var mı?
Beyzim açıldı.
Kitle. Ha, Malezya. Malezya'yı benim almam lazım. Hop şöyle bir alayım şunu. Ben de rebirth atayım diye. Ertuğrul bir şey diyeceğim. Neyse ya da ya. Önce sen rebirth at. Senin şu an her şeyin tamam. İspanya'yı alacağım ben mi, tamam mı?
Tamam.
İspanya'dan başka öyle güçlü bir şey var mı? Almaya değer. Bence yok Ertuğrul ya.
Ya bence var ya bak. Bunların hepsi gider ama.
Oğlum onlar az para kazandırıyor zaten ya. Ne yapacağız onları?
Şu uzun.
Kaç para kazandı?
Uzun 8000 kazandırıyor.
Harbi misin?
Harbi. Brezilya 9000.
Oo, 9000 kazandırmıyor oğlum. 65 kazandırıyor Brezilya. O onun alma fiyatı bak. Sarı olan yerlere bakacaksın Ertuğrul, bak 65 kazandırıyor. Bu dandik. Uzun olan kaç kazandırıyor? <laughs> Oğlum uzun olan gözükmüyor ki. Neyse tamam, ben bunu alıyorum şu anda. Japonya falan var. Sen rebirth at gitsin Ertuğrul. Şu an sende o kadar şey bir şey yok ya. Aa dövdüler beni. Tamam Ertuğrul, rebirth yapıştır gitsin bence.
Yapıştırdım gitti ve 5000 TL'm oldu.
Hop benim şöyle. Aa baba benden bir şeyler çalmaya falan gelecek galiba. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Şöyle hemen bir gidelim, üstümüzü kilitleyelim bir hop. İçeride kaldım. Şu paraları da bir toplayalım Ertuğrul. Şimdi benim rebirth atmam lazım bu arada. Bak bunlar 55 falan kazandırıyor. Çok kazandırmıyorlar Ertuğrul. Biz İspanya'yı yanlış anladık.
Bu arada benim üst katım var.
Senin var mı?
Üst katım daha gelmedi çünkü rebirth atamadığım için. Alacak mısın ülkelerimi, rebirth atayım mı?
Tam alıyorum.
Al Ertuğrul. İspanya. Elmas Hollanda'm var bak. İsveç'im de var.
Ama İsveç'te altın değil mi?
Evet ya bunlar fena değil Ertuğrul. Bunlar fena para kazandırmıyorlar. Oyun başı bunlara ihtiyacımız var. Bir dahaki rebirth için sana Avustralya ile İtalya lazımmış. Dur ben senin için Avustralya ve İtalya varsa alayım Ertuğrul. Bekle. Oğlum şu Pakistan alsak mı ya? Meksika. Ben Meksika'yı alacağım bu arada. Meksika çünkü harbi iyi para kazandırıyor Ertuğrul. Bunu gel hemen kap benden.
Meksika hangisi? Bekle ben bulurum.
Bak anlayacaksın zaten. Bayağı para kazandıran bir şey var burada. Meksika o.
Bu mu elimdeki mi? Bu çok kazandırmıyor ki.
Ertuğrul sendeki her şeyden daha fazla kazandırıyor. Sende bir şey.
Ya adam da vurdu işte.
Oo! Ha, İtalya var burada. İtalya'yı almamız lazım. Dur. İtalya'yı da ben senin için aldım.
Adamlar bildiğim bu arada kıskanıyor.
Oğlum biz niye başkalarından bir şey çalmıyoruz? Bir dakika ya. Şu kardeşte güzel bir şey var mı? Güzel bir şey var mı kardeşim sende? Yok. Bunun hepsi çöp.
Aa ya bak vurmayın artık. Bir kere de vurmayın ama.
Ben bir tane daha İtalya alıyorum bu arada. Bana da lazım olacak çünkü. O bir dakika ne oluyor?
Ya abi alamıyorum ki, herkes vuruyor.
Türkiye! Param yok, Türkiye'yi alacak. Türkiye'yi al! Param yok.
Benim de param yok.
Allah'ım Türkiye'yi alamıyoruz şu anda. Yapma.
Bekle bir para kazanayım, belki alırım.
Dur ben de şu anda para kazanıyorum. Param var şu an, Türkiye'yi alacak. Bırakın Türkiye'yi. Türkiye. Gel Türkiye. Türkiye'yi alıyorum şu an. Aha, aldım. Gel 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 gel.
Aldık! Aldık!
Yes be. Yes be.
Aldık!
Vatanı kurtardık Ertuğrul.
Aldık!
Çak.
Yes! Ben Türkiye'yi alırım ilk.
Oğlum bu adam hiç kimseye bir şey aldırtmıyor ya.
Ya.
Allah Allah. Ertuğrul'a acilen rebirth attırmam lazım. O altın Türkiye. Altın Türkiye de gelsin. Altın Türkiye'yi almazsak olmaz. Aa param mı yok? Bir dakika dur dur dur. Onu dövdüm ben Ertuğrul, tamam. İlkini dövdürdük. Aa dükkanda yer yok galiba. Altın Türkiye'yi hemen şu an şöyle alabilirim Ertuğrul çaldığına göre. Evet altın Türkiye'miz de yolda.
Yes be! Ben Robert'u atıyorum.
Şu an Avustralyan yok. Bir de 500 bin paraya ihtiyacım var Ertuğrul. Atamazsın ki.
Tamam ben senden
Al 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 al. Bunu al bunu al bunu al. Rebirth için bunu al. Bunu alman lazım.
param ayetti.
Yetti yetti yetti. Yine Türkiye geldi. Bir sürü Türkiye var şu an bizde. Madagaskar 225 bin istiyor. Ertuğrul şimdi 500 bin para yapman lazım bu arada.
Oha!
Yapabilecek misin?
Deneyeceğim. Burada bir tane Türkiye var. Onu almaya şu an param yetiyor.
Hayır şu an paranı biriktir Ertuğrul, rebirth atmamız lazım. Ama bizden bir şeyler çalmaya çalışıyor bu kız. Hollandalı galiba. Direkt Hollanda'ya gitti. Kitlerim ki.
Bunlar biraz biriksin.
Biriksin, ben de şuradan bir şeyler alsam mı? Tuzak almaya şu an gerek yok ya. Bir tane daha rebirth atmam lazım. Ertuğrul.
Efendim?
Para birikir mi, ne diyorsun? 500 bin.
Birikir ya.
Niye birikmesin ki?
Diğer adamlardan güçlü şeyler çalmamız gerekebilir Ertuğrul. Gel takım oyunu yapalım. Gözümüze birini kestirelim. Aha bu adamın İtalya'sı çok iyi. Bir dakika şundan İtalya çalalım. İtalya çalıyorum. Yardım et Ertuğrul. Yardım et, çaldım. Vallahi vur adamlara vur. İtalya'yı çaldım.
Aa, vuramadım.
Aa! Aa, az daha çalıyordum. Bir dakika benim dükkanda yer var mı şu an? Dandik olan şeyleri satayım.
Hayır, ben de yakalandım. Reset çekmeyi deneyeceğim.
Dur ben şu Malezya'yı falan bir satayım Ertuğrul. Diğer adamlardan çalmamız lazım.
Yes, reset çekmeye çalışıyor en azından.
Ben şu an kötü ülkeleri siliyorum. Şöyle yapalım. Paralarımızı da toplayayım. Sen de paralarını topla bu arada, tamam mı?
Topluyorum da bu biraz da daha biriksin Türkiye.
Gözümüze birini kestirelim. Bu adamlar var ya.
Aa, yetiyor, şu anda yetiyor.
Ertuğrul benim yanımdakine gel. Bunda çok fena ülkeler var Ertuğrul.
Evet, değişik değişik ülkeler var.
Bak tuzak falan koymuş. 30 saniye sonra açılıyor bu.
Aa, tuzağına bastım adamın yanlışlıkla.
Tamam şu tuzakları temizleyelim zaten. O tuzağa yakalandık mı? Oyundan çıktı.
Oyundan çıktı.
Ondan çalacağım zannedip oyundan çıktı.
Ben biraz bir şeyler alacağım.
Doğru Ertuğrul, daha güçlü kılıçlar alabilirsin.
Bende bence gözleri var. Ben o yüzden birkaç tane tuzak ekleyeceğim.
Elmas Meksika'yı ben şu anda alıyorum. Alayım aynen alayım. Bayağı iyi para kazandırıyor çünkü. Hatta şurada bir tane daha Meksika var. Onu da aldım. Ertuğrul para kazanmak için benden şu an elmas Meksika'yı alabilirsin aslında, biliyor musun?
Mantıklı. Seni korumak için bir şey koydum.
Şunu al bak, bu bayağı iyi para kazandırıyor Ertuğrul.
Ben gidiyorum.
Tamam sen git, ben koruyorum seni.
Geçirdim.
Tamam o şimdi sana bayağı para kazandıracak. Bir an önce 500 bin para yap ki rebirth at.
Oha, oha.
İyi para kazandırıyor değil mi?
Evet.
Bak bir tane daha Meksika var aslında. Onu da alabilirsin istiyorsan. Altın Türkiye var bende, o da bayağı iyi para kazandırıyor biliyor musun?
O ne kadar?
250, 219. Şu Meksika'yı da al bence.
Bekle ya. Kapatayım beyzimi.
Bak bu adam benimkilerden çalmaya geliyor bu adam. Hemen şöyle bir tokatlayalım. Dükkanında bir kilitleyelim hiçbir şey çalmadan. Hop görüşürüz.
Geldi. Ya sen de bir git şöyle. Aa, aa.
Tamam şu Meksika'yı al götür Ertuğrul.
Bu değil mi?
Evet.
Pusuda bekliyor adam bana vurmak için.
Tamam. Aa Ertuğrul tamam, bu adam başımızın belası olacak. Başımızın yeni belası şu an belli oldu. Savaş başladı Ertuğrul. Ama sen çal onu, boş ver. Sen çalmaya bak. Ben kovalıyorum onu, sen çal.
Tamam.
Şöyle bir gidin bakayım. Sen şöyle bir git bakayım, benim kardeşimi rahat bırak. Oğlum herkes sana saldırıyor galiba. Anlamadım ki, koruyamak çok zor seni. Şöyle bir bırakın, bırakın kardeşimi, bırakın kardeşimi. Oğlum heh, çalıyor mu şu an? Güvende misin?
Şu an gidiyorum.
Dur şurada sana doğru yaklaşan bir adam gördüm. Onu da bir döveyim. Şunu da dövdük. Aynen aynen.
Geçirdim, geçirdim, geçirdim.
Güzel. Şimdi dükkanını... Aa benden bir şey çaldı biri galiba. Ha benden çalamadı, başkasından çaldı. Sen bir git şöyle. Hop çat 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 çat. Tamam koyabildin mi onun dükkanına?
Evet.
Şu adamla bakalım çalınacak güzel bir ülke var mı? Yok ya. Bunun ülkeleri kötü. Ben bunun hiçbir şey çalmam. Tamam Ertuğrul, şimdi para biriktirmemiz lazım. Tamam mı?
Tamam.
Oo, Madagaskar'ı alıyorum Ertuğrul şu an ben. Acayip para kazandırıyor.
Şu an biri dükkanıma geldi ama onu tokat manyağı ediyorum.
Ertuğrul altın Madagaskar aldım. Acayip para kazandırıyor şu an var ya, uf.
Bu arada Robert ya,
Atabiliyorsun şu an. Dur ben ürünlerimi geri alayım. Bekle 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 bekle. Boşa gitmesin onlar.
burada bir adam var, onu şu an tokatlıyorum.
Ben şu dandik olan şeyleri bir satsam mı ya?
Aa,
İspanya'yı ben artık satıyorum arkadaşlar. İş yapmaz bu.
adam da bana vurdu. Aa.
Ertuğrul dükkanımı kilitlemeden gelemem.
Arkadaşlara izin var şu an.
Dur kendi dükkanımı kilitleyip geleceğim. Bayağı değerli bir şey var. Bir de en önde yani kolay çalınır. Hemen geliyorum hemen.
Yardıma ihtiyacım var aynı zamanda da. Hayır vurdu.
Dur ya ben şunları bir çalayım Ertuğrul. Sen şimdi onu bunu boş ver de. Ben şunu bir alayım, elmas Meksika'yı. Ama beni kovalamaz. Ya bana yardım lazım Ertuğrul. Adamlar dışarıda sopayla bekliyorlar ya. Arkadaşlara niye kapattın?
Açtım da ben bu
Oğlum adam bana bir vurdu, senin tuzağına yakalandım. Hay Allah'ım ya. Ertuğrul benimle beraber gelip beni koruman lazım. Önden çık, önden çık, önden çık. Gelecek bak, onlar gelecek. O adamı uzaklaştır. Evet şöyle gidiyorum ben. O adamı uzaklaştır, sakın gelmesin bana o adam. Hadi hadi. Evet evet, çok iyisin.
adamın kafasını kopardım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hayır kaçtı. Ah!
Hop koydum. Güzel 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 güzel.
Hayırdır?
Hemen bir daha kilitleyeyim.
Ben de şu an kendi base'ime gitmem lazım. Bak adam geldi beni görünce kaçtı.
Bana Malezya lazım bir de Rebirth için ya. Nereden bulacağım şimdi Malezya'yı kim bilir. Ertuğrul başka buradan şu Meksika'yı da alıyorum.
Abi bak bu adam. Abi 2 dakika alma, dur bir dükkanında. Koruyamam.
Hadi kimse vurmasın bana. Bana kimse vurmasın şu an. Evet kimse gelmiyor. Aha gelecek. O gelip bana vuracak eminim. O adam bana... Aa vurmadı. Oh adamsın adamsın adamsın. Vurma vurma. Hop. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi be. Bayağı bir para da yaptım şu an.
Hızlı hızlı gel.
Ertuğrul Rebirth'ını at şu an ya. Şu an Rebirth at.
Attım gitti.
Heh şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Benden geri alman lazım Ertuğrul şu an bunları. Güçlü olanları alsan tamam, bak şu çok güçlü Ertuğrul. Şu Madagaskar'ı alsan var ya, fena olur.
O hangisi?
En baştaki şu. 1000 para kazandırıyor bak.
Bu mu?
Hadi Ertuğrul koruyorum seni. Yaklaştırmayacağım kimseyi.
Ben buradan gideceğim.
Oğlum oradan neyse tamam, şu an kimseye ben de dalmayayım. Belki kimse sana dalmaz bu şekilde. Dur şu adama güvenemedim Ertuğrul. Hadi koruyorum seni. Neredesin? Oğlum nereye gittin?
O adam bana vuracak şimdi.
Ha tamam, çal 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 çal. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle ben şunu bir döveyim, sana hiç vuramasın bile. Aynen Ertuğrul. Kilitle dükkanı. Adamsın.
Hoppa kilitledim.
Ertuğrul şu Meksika'yı bir de alman lazım benden.
Bu.
Aynen.
Benzin açıldı.
Sıkıntı yok, ben buradayım. 2 rebirth birden atacağım birazdan ya.
Adam geldi vuracak.
Vuruyor mu sana?
Evet.
Yapma.
Vurdu ya.
Ama bende Malezya var şu anda. Tamam, rebirth atmak için her şeye sahibim.
Abi adamlar bana çok vuruyor, alamıyorum.
Ya bir şey diyeyim mi Ertuğrul?
De.
Sadece şu iki şeyi alsam bile bize yeter ya. Dur şimdi seni korumaya geliyorum, bekle. Aa, biri bana vurdu. Sen bir dakika, ben seni koruyorum şu an. Sen yürü git bakayım şuradan.
Zigzag çizerek gidiyorum.
Tamam korudum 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 korudum. Güzel. Oo bu da alınır he. Alsam. Oo Tayvan alayım.
Ben alayım mı?
Paran yetmiyor. Ben aldım, sen benden çal bunu.
Tamam.
Şöyle bir vuralım herkese. Bunu acil çalman lazım Ertuğrul. Hemen ben de dükkanı bir kilitleyeyim. Ben de rebirth atacağım orada, az kaldı.
Aa, hangisi hangisi hangisi?
2 dakika beklesen ondan birazcık para kazanmam lazım. Bekle Ertuğrul. Şu önümdeki de. Azıcık bekleteceğim seni. Oğlum dükkanın açık. Dükkanın açık. Çalıyor. Ertuğrul. Hayır.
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 Çaldırdın. En değerli şeyimi çaldırdın. Ya Ertuğrul.
Ya.
Ertuğrul ya. Oyundan çıkarttı şimdi adam, mahvolacağız. Ya böyle bir hatayı nasıl yaparsın Ertuğrul ya?
50 saattir Bekle bekle dedin.
Ben bekle falan demedim oğlum, dükkanını kilitlesene. Acilen onu geri çalmamız lazım Ertuğrul. Oo yani çok para verdim oğlum ben ona, ne yaptın ya?
Birimiz onu oyalasın.
Bak bir daha bir şey çaldı. Bir dakika bir dakika, bu ne yapıyor?
Açıldı. Beyza açıldı.
Arkadaşına veriyor, arkadaşına veriyor, arkadaşına veriyor.
Hop. Ah!
Oğlum bana vurdun. Bana vurdun geri.
Ya yanlışlıkla ben niye hata yapıyorum?
Nereye gitti oğlum bizim pet? Adam koydu galiba. Şunun dükkanına girmiş olmalı o artık. O dükkandan çalacağız.
Hangi dükkan?
Az önce adam onu çalmayı başardı. Ben dükkanımı kilitleyeyim bir daha. Sen dükkanı kilitleyip benden şu şeyi çalsana bir.
Bekle 24 birazdan açılacak ama.
Mistik Tayvan'ı. Hayır 20 saniye yeter yeter, gel sen, ben koruyorum.
Söyleyeyim artık 10'lu saniyelerde.
Bak burada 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 Madagaskar burada. Sen çal, ben koruyacağım seni, sıkıntı yok. Ben senin dükkanı koruyorum.
Ya hangi dükkan? Ben de pek anlamadım ki.
O önündeki dükkan benimki işte. Bak yine seninkine geliyor. Çalacak. Çalacağını sanıyor daha doğrusu. Çaldırmam kardeşim, sıkıntı yok.
Bak size inat ne alıyorum.
Onu da çaldır da Ertuğrul. Çıldırayım ben burada. Şöyle bir tane daha vurayım. Şöyle bir tane daha vurduk. Tamam.
Ciyak ciyak ağlıyor şu an.
Tamam dükkanını kilitle. Şu adamdan geri çalmamız lazım Ertuğrul. Bir daha kilitlemiş dükkanı. Oğlum gitti gitti. Güzelim şey gitti ya. Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Neyse Ertuğrul. Ben şu an çaldıysam ben rebirth atabilirim galiba ya. Şu an.
Bu arada çaldım bak.
Tamam ben rebirth atıyorum. Daha güzel Türkiye'ler alırız zaten. Şu an iki tane rebirth aynı anda atabilirim hatta belki. Bir rebirth. Aa paramız da sıfırlanıyormuş rebirth atınca. Bilmiyordum ben. Neyse şimdi Ertuğrul onu senden geri almam lazım. Çünkü rebirth atmak için o bana lazım, tamam mı?
Ama ben de biraz para kazanayım.
Oğlum dur, rebirth sayılarımızı eşitleyelim. Bekle, bir şey olmaz.
Eşit değil mi?
Değil oğlum, sen benden bir rebirth fazlasın şu an. Kimse vurmasın. Aha bana vurmaya geliyor galiba. Vurma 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 vurma. Tamam vurmadı. Sıkıntı yok, atlattık. Hop şöyle koydum. Hem de bende daha güvende olur bu. Ertuğrul acilen o şeyi geri çalmamız lazım oğlum.
Evet.
Adamın kaç saniyesi var? Dükkandan bir şeyler alalım bekle. 2.5'a şunu alsak. Tuzak muzak alalım. Bekle, tuzakları da koyalım. Ben şu an tuzakları yerleştireceğim.
Benimki açılıyor hemen hemen ama kilitleyeceğim.
Her bir tarafına tuzak yerleştirmem lazım şu an şunun. Evet şöyle şu parayı da toplayalım. Burayı da kilitleyelim. Avustralya ve İtalya'da yazdım bu arada. Bu adamın kilidi Ertuğrul 30 saniye sonra açılıyor. Tokat manyağı yapmamız lazım bu adamı. Tam bak şu beyazlı adam.
Tamam.
Adam anında kilitliyor ama. Oğlum adamından çalacağımızı belli etme bu kadar. Adamın kapısının önünde beklersen anlar çalacağımızı. Oo Litvanya Zümrüt.
Adamın üst katını açtım.
Şimdi ben bu adamı tokatlayacağım. Gel Ertuğrul çal çabuk çal. Ben izin... Aa içeride kalacağım değil mi? Doğru, hemen reset. Ertuğrul ben bu adamı döveceğim paso. Çal. Çalman lazım o şeyi tekrardan. Ben full döveceğim bunu, kaldırmayacağım. 3.
Yalnız daha 10 saniyesi falan var.
Açılmadı ki, açılmadı, evet açılmadı açılmadı, tamam haklısın. Senin bu Pakistan'ı alman gerekiyor Rebirth için bu arada. Japonya'yı da Pakistan'ı alman gerekiyor senin. İkisini de alman gerekiyor.
Biri bu, diğeri de bu.
Aynen onlar sana Rebirth için lazım. Bana da şu lazım şu an Rebirth için. Hemen bir alayım kardeş, ben bunu vermem sana, bu bende. Bir de şu an İtalya'yı almam gerekecek. Ben onu sonsuza kadar teklif veririm bu arada. Onu sana ben verdirmem. Sen şöyle bir yürü git.
Endonezya almam gerek benim.
Evet senin bir de Endonezya alman gerekiyor. Hop şöyle bir tane daha vuralım. Kardeş O bende kalacak diyorum. O bende kalacak. O bende kaldı gördüğün gibi. Görüşürüz. İstediğimi alırım. Bir de İtalya lazım şu an bana. Bir de para lazım tabi.
110 TL'lik bir şey aldım.
Ertuğrul açılıyor şu adamınki. Gel gel çabuk gel, döveceğim. Açılıyor bu adamınki. Çabuk gel. Tam karşındakinden çal. Şöyle bir tane daha vurayım. Aynen. Kalkınca bir tane daha vur.
Epic mi?
Bir tane daha vurdum, çaldın. Çal çabuk, kendine götür. Çal lütfen. Aa!
Aa!
Çabuk ayağa kalk, ben kovalayacağım bunu. Kitlemesini engelleyeceğim. Tamam mı? Kalk ayağa. Bir tane daha vurdum. Umarım benden de çalmıyordurlar şu an. Bir tane daha vurayım şuna. Hop. Bunlar da iki arkadaş. Bir tane daha vuracağım ona. Evet Ertuğrul çok iyisin. Çal. Çal oğlum. Çal oğlum. Geri alalım onu. Hadi oğlum. Çaldın mı?
Çaldım!
İşte bu be. İşte bu. Kitle. Kitle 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 kitle.
Çaldım. Kilitledim, kilitledim.
Tak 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 tak. <laughs> İşte bu. Geri aldık.
İşte bu be. İşte bu.
Vallahi rahatladım ya. Sakın bir daha Aa, İtalya gidiyor. Neyse ona yetişemeyeceğim bir dahakine artık. Oh be.
Oh!
Ertuğrul, sana bunları da çaldırmam lazım şu anda. Dükkanına koyman lazım senin bunları. Ben rebirth atacağım. Sana şu anda Endonezya, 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 Endonezya. Al bunu. Şu adam almasın. Endonezya'yı alman lazım.
Aldım.
Tamam güzel. Onu koru şimdi dükkanına kadar. Ertuğrul dükkanına çok fena sahip çıkman lazım şu an, tamam mı?
Tamam.
Süreleri çok iyi kontrol et. Ve benim dükkandaki şu bebekleri çalmaya ne dersin?
Şu an ama hiç müsait değilim. Birazdan açılacak beyzim.
Tamam tamam. Base'in kitle, ondan sonra gel benden şu mistik Tayvan'ı çal, tamam mı?
Tamam.
Bak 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 nasıl geliyor, nasıl sinir oldu. Oğlum o bizimdi zaten. Sen kendin mi aldın sanıyorsun onu he? Sen kendin mi aldın sanıyorsun he?
Harbi.
Ben de sana bunu verecek göz... Ama Ertuğrul bana yardım lazım. Kitledikten sonra gel, tamam mı? İtalya'yı da alayım ben şuradan bir dakika. Base'imin açılmasına daha var. Sen direkt o şeyi al. Ben şu İtalya'yı bir alayım. Rebirth gelecek çünkü. Bekle.
Hangisi?
En baştaki, en baştaki şu.
Bu.
Yok yok, aynen o.
Tamam, ben bunu aldım.
Al götür dükkanına koy. Şöyle ben de şöyle bir dükkanımı kilitleyeyim. Hemen seni korumaya geleceğim, bekle. Senin dükkanını da koruyalım. Şöyle bir vuralım sana.
Ben böyle zigzag çizerim ama.
Aynen git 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 git. Ben koruyorum seni şu anda. Ben koruyorum seni. Kimseye yaklaştırmıyorum kardeşim. Ama git git koş. Daha boş zaten Ertuğrul, koş. Bak bu adam geliyor sana. Koydun mu?
Dedim, koydum, koydum.
Çok iyi. Şu an Ertuğrul tek yapman gereken para biriktirmek. Benim de 18.000'e ihtiyacım var. Ondan sonra rebirth atacağım. Oo güzel güzel oldu.
Benim baştaki paraya lazımım.
2,5 milyon para lazım sana ama benden aldığın şeylerle çok rahat kasacaksın o parayı, merak etme, tamam mı?
Evet.
Sadece şu an tek ricam senden, dükkanına dikkat et. Hiçbir şey toplamana gerek yok. Bütün ülkelere sahipsin şu anda rebirth için. Sadece bekle, olur mu?
Olur.
Eğer bir şey olursa falan hemen bana söyle, yardıma geleceğim.
Tamam.
Bak adam senin kapının önünde bekliyor.
Girdi.
Hain, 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 hain.
Girdi ama. Girdi.
Tamam girsin, bir şey olmaz ki, alamaz hiçbir şey. Ben bunu paso döverim Ertuğrul, sen merak etme. Ben bunu tokatlarım böyle. Ben de rebirth atacağım şimdi dükkanıma gidince. Aa, benden bir şeyler çalmaya çalışıyor bu galiba. Oğlum sen tuzağıma yakalanırsın öyle kardeşim. Öyle tuzağıma yakalanırsın. Ben de şöyle yaparım. Ben rebirth atıyorum. Rebirth'ımı attım şu anda. Güzel, hiçbir şeyim yok. İstediğiniz kadar dükkanıma girebilirsiniz artık. O adam hala senin dükkanda takılıyor değil mi Ertuğrul?
Evet ve ben de rebirth yapacak parayı Ya.
Güzel ülkeler toplamayı başardık Ertuğrul. Bu adamı dükkandan çıkaralım oğlum. Bunu dükkandan ben tokatlayacağım, sen dükkanı kilitle, tamam mı?
Tamam. Bu arada çalamaz ki.
Kendi de revert atmış, dükkanı bomboş ya, o yüzden takılıyor burada. Bir akıllı sensin değil mi kardeşim? Ertuğrul ben kapıda bekliyorum. Sen sadece dükkanı kilitle, tamam mı?
Tamam.
Zaten bir şey çalamayacak. Çalarsa ben dışarıda bekliyorum. Yani dışarı çıktı. Kitle Ertuğrul.
Kilitlerim.
Güzel ülkeler aldık bence, iyi geliştik.
Bence de çak.
Adamsın Ertuğrul. İyi bir ekip olduk. Bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Eğer oyun hoşunuza gittiyse ikinci bölümünde çekeriz. Daha güçlü ülkeler alırız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.